Başla.
Yüksek sesle olmadı.
Bir başlıklı kız varmış. Başlıklı kız büyük annesine yemek kurabiye getiriyormuş. Kurt onu nereye gidiyoruz? Başlıklı kız yemek yemek. Hayır, kurabiye götürüyorum demiş. Sonra kurt da bile kulübeye gelmiş. Tık tık tık. Gel başlıklı kız. Sonra da büyük, büyük annesini yemiş. Başlıklı kızı yemiş. Abi bir avcı gelmiş. Kurtu o senden vurmuş. Karnını yarmış. Kesmiş şeyi. Büyük annesi çıkartmış. Başlıklı kızı çıkartmış. O da ölmüş.
Ali, Ali'yi anlat şimdi.
Anlattım ya.
Şimdi bunu videoya çekeceğiz.
Şimdi Ali'yi anlat bize.
Ali varmış.
Hı.
Hadi çek.
Çekiyorum zaten.
Ali varmış. Ya bu ne?
Çekiyorum çekiyorum. Hadi sen anlat. Hadi bebeğim.
Hani bu gelmiyor.
Geliyor ya.
Bu.
Videoya çekiyorum videoya.
Video çekiyor. Şimdi izleyeceksin kendini.
Hadi.
1, 2, 3 başla.
Hadi hadi. Ne ya?
Bak ne?
Hadi hadi bak. Süre doluyor hadi. Hadi bebeğim.
Hani?
Ali'yi anlatacaksın şimdi. Şimdi Ali'yi anlat, ondan sonra seni izle.
Ne var?